Evet, bu sefer de model fabrikadayız. Melis Hanım kaçmadan Melis Hanım'ı görelim. <laughs> Şimdi burada çok güzel bir program alacağız. Cemal Başkan, Anıl Bey. Hoş bulduk. Bakın burası Model Fabrika. Burada işletmeler üretimlerini daha verimli hale gelmek için eğitimler alıyorlar. Yukarıda da biraz sonra eğitim salonuna gideceğiz. Gerçekten büyük hizmet. Yalın üretim metodolojisiyle firmaların verimlerini arttırıyor İzmir Model Fabrika. Bakın burada bir proses çalışması.
Olsun ya.
<laughs> Olur olur.
Ben nasıl olsa gözükmüyorum. Ben şöyle bakayım istersen.
Tabii tabii. Sen öyle bakarsın olur.
Tamam.
Hiç problem değil. Mutlu Metal'den ben de direkt kameraya bakıyorum. Ha. Olur. Süper. Mutlu Metal'den e, Gülesin Hanım ve Çimen Bey ile e, süreçleri hakkında konuştuk. Şimdi Futon Mobilya'dan Emrah Bey ile beraberiz. Emrah Bey merhabalar.
Merhabalar.
Süper. Oldu be.
Tamam.
Bilmeden, bilmeden yaptık.
Geçmiş olsun.
Evet.
Şöyle çekelim. Kamera arkası.
Çıkartabiliriz.